Radar nedeniyle kesilen trafik cezaları tartışmaların odağındaydı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya o tartışmalara son noktayı koydu. Biz vatandaşımıza tuzak kurmuyoruz dedi. Yakın zamanda radarların bir telefon uygulamasından da görülebileceğini müjdeledi.
Başarılı olur yani başarılı olduğunu düşünüyorum.
Caydırıcı oluyor mu radarlar?
Kesinlikle oluyordur.
Biz vatandaşımıza radar denetimleriyle ilgili tuzak kurmuyoruz. Amacımız hızların, aşırı hızın en fazla ölümlü ve yaralanmalı kaza olmasını engellemek.
Haddinden fazla hız yapan sürücüler için hem radar denetimleri hem de trafik cezaları artırılmıştı. İşte bazı sürücüler bu durumdan şikayet ederken o radarları görebilecekleri yeni bir uygulamanın geliştirileceği duyuruldu.
Çok mantıklı. Radarların olması yanlış bir şey değil.
Direkt önünde çıkışında durdukları için çok problem yani. Yavaşlamaya müsaade vermiyorlar.
Birçok sürücünün radarlar için yaptığı tuzak yorumlarına İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'dan ilk kez cevap geldi.
Biz vatandaşlarımıza radar ölçümleriyle ilgili, yani radar denetimlerinin olduğu yerleri güzergaha girdiği zaman oradan kaç tane nerede olduklarını gösteren şeyler yapacağız.
Bence görmemek lazım.
Habersiz mi oldu?
Tabii habersiz olması daha iyi.
Gayet iyi yani, ben sıkıntı görmüyorum. Herkes kurallara uysun.
Yeni uygulamayla birlikte hem ölümlü ve yaralanmalı kazaların önüne geçilecek hem de sürücüler tam olarak hangi noktada radar var önceden görebilecek.
Hız kural ihlalinin olduğu ve ölümlü ve yaralanmalı kazalar olduğu yerlerde zaten radar denetimi yaptığımızı önceden söylüyoruz zaten. Şimdi bunu bir tık ileriye doğru götürüyoruz.
Yani belimiz büküldü artık ceza ödemekten zaten.
Çok ödediniz mi ceza?
Çok. Yani şu an gireyim bir yine vardır bir otuz K'ya yakın.